Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere H P Pro M F P M iki yüz yirmi yedi F D W e, yazıcının e, toner değişimini göstereceğim arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi sıfır tonerimiz elimizde. Şimdi arkadaşlar burada üstte tabakayı komple kaldırıyoruz. Bu fotokopi olan yer değil, üst tabakayı komple kaldırıyoruz arkadaşlar. Şuradaki boşluğa parmağımızı takıyoruz. Bu tabakayı da kaldırıyoruz arkadaşlar. Yalnız çok sert davranmayın. Çok hassastır bu yazıcılar arkadaşlar genel olarak. Şimdi e, şurada tonerimiz burası. Şurada parmak tutmak için böyle bir yer yapmışlar arkadaşlar. Buradan tutuyoruz. Yavaşça kendimize doğru çekiyoruz arkadaşlar. Evet, yeni aldığımız sıfır tonerimizi açıyoruz. Evet, koruma kapağını çıkarıyoruz arkadaşlar. Ee, ters tutmamaya özen gösterin arkadaşlar. Burada iki tane kızağı var, sağda ve solda. Buradaki kanala yerleştiriyoruz. Şurada el tutma yerinden bu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Yukarı bakacak şekilde, tonerin dram kısmı yukarı bakacak şekilde arkadaşlar. Kızağın içine yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kızağın içine yavaşça yerleştiriyoruz ve hafifçe ileri doğru itiyoruz. Bu çıt sesini duyduktan sonra tonerimiz takılmış oluyor arkadaşlar. Ondan sonra bu kapağını yavaş bir şekilde kapatıyoruz. Ve üst kapağımızı da geri eski haline döndürüyoruz. Toner değişim işlemi bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.